Evet arkadaşlar, Boom Beach'in ikinci bölümüyle sizlerleyim. Yanlışlıkla videoyu durduracağım ama kapattım. Ee, üç tane zayiat var. Sorun mu değil. Anında takviye yaparız. Aslında anında yapmasam da olur da. Buraya yeni bir şeyler eklemek istiyorum. Eklenmiyor galiba. Karargahı yükseltiyorum yükseltiyorum bir şey olmuyor. dokuzuncu seviye iniyor. Yani gözümüzü kararttık artık. Birilerine saldıracağız. Yeni rakip bul. Yeni rakip bul. Hepsi aynı seviye. Şu an daha düşük, buna bakalım. Evet yani bu o kadar zorlamaz diye düşünüyorum. Saldıralım. Yani gitti yani. Hiç zor, zorlamayalım bile yani hiç. Basmayın şu mayını. Aa, havan varmış orada. Havanı görmedim. Diyorum bu kadar kolay olmamalı. Buraya gel buraya. Asker kalmadı. Ya ona vur. Vur vur vur. Yeah. Anca bağırıyorum. Bu kısımda buraları biraz ee, yok edecekler yani. Bu kısmı biraz ilerletebilirsiniz. Asker kalmadı. Aa, yanlış şey yaptım. Al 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 al. Ben beklerken sıkıldım yani. Siz, siz izleyenlerle aynı konumdayım şu an. Bunlar çok yavaş vuruyor yani. Yani önce dokuzuncu seviyeye ulaşıp yeni askerler almak istiyorum. Hadi ya.
Şükür. Kaç dakika geçti videonun? Zaten üç dakikalık şu ana kadar videomuz iki dakikası bunları öldüm. Oo. Altına bak. Bizim altın taşıyor. Diyeyim pahalı bir yerlere alayım da altınım kalmasın. Of. Of, para bitti. Para bitti, para bitti, para bitti. Hmm. Biraz oldu değil. Şunu yok etsem. Şunu. Aa, benim asker yok.
Ezan okundu mu ya?
Asker takviye edelim hemen.
Akşam.
Bir dakika, yükseltilecek şeyleri. Şunların parasını alalım. Şu agemin gitmiş. Tüccar yok. Şunu yükseltelim mi? Neyse, video da burada bitsin. Hadi görüşürüz.